Sen öldürdün benim kızımı, sen! Ben öldürdüm!
Yetti be! Sor bakalım anana gerçek baban kimmiş?
Kalk anne kalk! Annem yok, babam yok. Biz artık kimsenin evladı değiliz.
Cenk, ben öğrendim. Hasta olduğunu biliyorum. Biz bir aile olursak her şeyin üstesinden geliriz.
Benim sadece bir tane şansım var. Onu da oğlumla kullanmak istiyorum.
Onunla ufak bir seyahate çıkmak istiyorum.
Hoşça kal hemşire.
Cenk, bize bir şans ver. Seninle gerçekten iki kardeş olmak istiyorum.
Keşke. Keşke. Gitme. Elimde olsa bu sefer gitmezdim.
Cenk. Hayır Cenk!
Kardeşim.